Aa geliyor geliyor.
Geliyor.
Çal.
Ya kardeşim deli misiniz, yolun ortasında halay çekiyorsunuz? Şöyle kenarda oynayın biraz.
Birader çok önemli bir yolcu taşıyorsunuz Şaziment Hanım. Hemen söyleyin insin aşağı, onu bekliyoruz biz. <laughs> Ya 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 şa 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 Şaziment Şaziment çok yaşa.
Ya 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 Şaziment Şaziment çok
şa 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 yaşa. Halil sen lan Halil sen.
Aç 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 oğlum.
Gel kayganacığım benim, gel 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 gel, hoş geldin. Ali Kemal tavuğu kes bakayım.
Hay bismillah. Ay saçmalama. Aa, yazık hayvana.
Aa, niye? Kadına bakın ya, Şaziment'e bakın. Ay ne kadar vicdanlı, ne kadar insan ruhlu, ne kadar hassas ruhlu bir kayganam var benim ya. Vicdanlı, Şaziment, vicdanlı,
vicdanlı, Şaziment, vicdanlı, Şaziment,
vicdanlı. Şey ver, ver, ver. He, he. Hadi şiirini oku, çabuk şiirini oku.
Hadi ha buraya bakın Şaziment.
Oku bakalım.
Herkesin sevgilisi Şaziment'tir Şaziment. Sinan amcanın bir tanesi Şaziment'tir Şaziment. Para da yok gözümüz. Mutlulukla dolsun özümüz. Ölsek de son sözümüz Şaziment'tir Şaziment.
Bravo! Şaziment, Şaziment, Şaziment. Nasıl kayganacığım? Beğendin mi sana hazırladığımız karşılama törenini? Hiçbir masraftan kaçınmadık.
Vallahi çok beğendim ama çok da mahcup oldum.
Ağza bak ağza. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen Milli Piyango Dairesi'ne gidelim. Paramızı alalım, tamam mı? Oğlum halıyı topla lan. Hadi gidelim.
Burada olacak.
Hadi vur. Vur.
Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk güzel kızım.
Geçin geçin. Geçin geçin. Salona geçin.
Merhaba yenge.
Hoş bulduk canım.
Kayganam hoş geldin. Kayganam canım anacığım.
E damat, bana yüz bin lira çıktı diye bu görkemli karşılama törenini hazırladınız ya. Ay kim bilir bir trilyon çıksa beni uzaya fırlatırdınız herhalde. <laughs>
Ne biçim konuşuyorsun sen kaygana ya? Biz bu töreni senin paran için hazırlamadık ki. Seni sevdiğimizden, seni özlediğimizden hazırladık. Değil mi arkadaşlar? Bana hoş geldin yani.
Tabii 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 tabii.
Hadi oradan. <laughs> Beni mi kandıracaksınız Allah'ın açları? <laughs> Alın harçlıklarınızı da bayram edin. Al.
Ya kaygana ne yapıyorsun? O paralar bana lazım ya. Versenize şu paraları arkadaşlar. O paralar bana lazım ya.
Hadi biz gidelim artık.
Saçma paralar. Kaygana ne yapıyorsun? Paraları saçma, o paralar bana lazım ya. Vay adiler vay. Ya kaygana niye paranı ona buna veriyorsun? O paralar bana lazım ya.
Sana mı lazım? Niye lazım?
Evet Gülbiki, benim bir miktar borcum var, onu ödemem lazım.
Ne borcu Sinan?
E şimdi ben hatırlarsan üç sene önce bir tefeciden on iki bin lira borç almıştım ya. Onu ben ödemeyi unutmuşum. O borç olmuş sana doksan bin lira. Şimdi o parayı ödeyeceğim ben. Ver, ver.
Sen ne diyorsun Sinan?
Ya işte vallahi sabahleyin geldiler, arabaya bindiler. Ümüme çöktüler. Dediler ki ya parayı ödeyeceksin ya da seni öldürürüz dediler Gülübük.
Yani bize iki seçenek sundular öyle mi?
Ee,
Tamam, biz de ikinci seçeneği kabul ediyoruz.
Anne!
ne diyorsun ya? Kaygana ne biçim konuşuyorsun ya? Mafya beni öldürecek diyorum ya. Ver o para bana lazım.
Ölürüm de vermem. Kuruş koklatmam sana. Hem benim evimde asalak yaşayacaksın, hem de benim paralarıma mı göz dikeceksin sen? Defol!
Ya kaygana öldürsün mü abi? Ben öleyim o zaman. Öleyim öleyim. Ver.
Hala burada mısın sen? Defol! Sana defol dedim ben.
Ben yardım edeyim.
Aa bu kaçın. Hain evlat. Kaçın. Kaçın.
Hoş geldin anneciğim.
Bana bak lan, anan nerede?
Kuaföre gitti baba.
Kuaföre mi gitti? Ya bu anan da hakikaten bir cins ha. Anasına piyangodan pana çıkmış, zengin olmuş, hala kuaföre çalışmaya mı gidiyor? Anneannen nerede?
E, o da yol yorgunuyum dedi. Banyoya girdi, duş alıyor. Hayrola, sen niye geldin bu saatte eve?
Sana lan eşek sıpası, hesap vereceğim sana.
Baba, anneannem bana yüz lira para verdi. Eğer baban eve gelirse bana bildir dedi. Benim de şimdi gidip söylemem lazım.
Ulan sen ne ispiyoncu adamsın be? Yüz lira için babanı mı satacaksın? Kime çektin sen acaba?
Yani şimdi sen daha fazla verirsen sana çalışırım.
Ben daha fazla... Vay uyanık vay ya. Ulan hakikaten ne sahtekar adammışsın sen. Kime çektin anlamadım ki. Al iki yüz lira. Beni görmedin tamam mı?
Tamam patron, ben seni görmedim, duymadım.
Aferin eşeğin sıpası. Tırın. Evet kaygana. Paraları nereye koydun acaba? Yastık altı yok. Altı yok. O zaman yatak altıdır. Haydi bakalım. Evet. İşte çantamız burada. <laughs> Vay akıllı kaynana.
Can, biri mi geldi torunum?
Babam geldi anneanne.
Abu. Kaynanam banyodan çıkmış canla konuşuyor.
Hatta onun tarafına geçmem için bana para teklif etti. Tabii ben kabul etmedim. Anneannem daha fazlasını verir dedim, geri çevir.
Aferin, iyi demişsin. Nerede baban?
Senin odana girdi.
Ne yapacağım ben ya? Bu paraları nasıl kay...
Sinan! Bırak o paraları.
Ne diyorsun kaygana ya? Ne parası ya? Ben ehliyetimi düşürmüşüm. Hani buralarda bir yerde mi düşürdüm diye ehliyetime, ehliyetime bakıyordum yani.
Sen benim odama gireceksin, paraları elini sürmeden dışarı çıkacaksın. Olacak iş değil.
Neye olacak iş değilmiş ya? Ne dokunacağım ben senin parana?
Bir dakika, ben önce çantaya bir bakayım.
E hadi bak bakalım.
Hadi bakalım kaygana. Nasıl paraların yerinde duruyor değil mi?
Tas tamam hem de. Allah Allah.
Ya aşk olsun kaygana ya. Sen beni yanlış tanımışsın. Ben senin değil doksan bin lirana dokuz kuruşuna bile elimi sürmem. Sen benim ne kadar namuslu, ne kadar şerefli, ne kadar haysiyetli, ne kadar onurlu...
Yeter!
Tamam ne bağırıyorsun ya? Ben de işe gideyim o zaman. <laughs> Hadi bakalım. Tırın tırının tırının tırın tırın.
Allah Allah. Kırk yılın namussuzu namuslu olmuş iyi mi? Olacak şey değil.
Alo, Cemal Baba, ben Sinan Kaya, memleket Kartalkaya. Ha, baba ben paranı buldum, merak etme hemen getiriyorum. Tamam baba, hadi görüşürüz. <laughs> Kaygana görüşürüz. <laughs>